Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mikrofon açacağız arkadaşlar. O zaman hemen açmaya başlayalım. Ama ben ilk olarak bu kutuyu göstermek istiyorum, incelemek istiyorum. Burada mikrofonumuzun görünüşü var. Burada değişik resimlerimiz var. Burada mikrofonumuzun nasıl kullanım Kıl, kullanım kılavuzu demeyelim de düğmelerin ne işe yaradığı var burada arkadaşlar. Power yazıyor, play pause, böyle yerler yazıyor. Burada color yani renkler. Pek geçmeyeceğim. Hemen iki rengi söyleyeyim. Gold altın sarısı demek. Black biliyorsunuz siyah demek. Silver gümüş rengi falan bir şey demek. Sonra ee, evet başka yeri kalmamış. Şimdi arkadaşlar kutumuzu hemen açalım. Ama ilk olarak ben bir şey demek istiyorum. Ben bu mikrofonu yirmi liraya aldım arkadaşlar. Bence ucuz. Yani ben bunun elli lira falan olduğunu sanıyordum ama yirmi liraya aldık. Bu da mikrofon da yeni geldi bizim marketimize. Markete yeni gelmiş. Hemen gördüm, aldım arkadaşlar, kaptım. Evet, şimdi kutumuzu açalım. Böyle açılıyormuş. Evet. Arkadaşlar açıp da içine bakmadım yani. Video çekmek için sizi bekledim. Burada bir şey ilgimi çekti arkadaşlar. Burada pink yazıyor ve onun üstünde bir nokta var, yani yanında. Benim anladığım kadarı mikrofonumuz pembe herhalde. Pink gör Pink yazdığına göre. Neyse, çok uzatmadan hemen açalım. Evet. Ha, şuradan açılıyor herhalde. Evet. <gasps> Evet arkadaşlar, pembe renkteymiş. Çok güzel. Parlıyor hem de. Bakın çok güzel. İçinde de böyle beyaz bir şey var. Bir katman var. Mikrofonumuzu şöyle koydum. İçinde bir şey yok. Aa, orada bir şey var. Burada kullanım kılavuzu herhalde bu. Burada hem İngilizce yazıyor hem Çince ya da Japonca. Çince veya Japonca yazıyor burada. Arkadaşlar bir şey daha buldum. Bir de böyle em, şarj kablosu çıktı içinden. Çok sevimli böyle. Neyse, çok uzatmadan hemen mikrofonun görünüşüne bakalım. Şunların hepsini kaldırıyorum.
Evet, elime mikrofonumuzu aldım. Pembe renkte, çok güzel böyle. Arka tarafı böyle gümüş renk gibi. Sonra burada çeşitli düğmeler var arkadaşlar. Ve İngilizce yazılar var. Sonra burada e, bu herhalde sesi kontrol ediyor. Burada da mikrofonumuzu açma düğmesi var. Hemen çok uzatmadan açalım. Basılı tutuyorum.
The Bluetooth device is ready to pair.
Evet, mikrofonumuz konuşmayı da biliyormuş. Şimdi burada Micwall Remix bir şeyler yazıyor burada. Ben Micwall'u kullanacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bir şey diyeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu Micwall'du. Şimdi Remix'i de açıyorum. Ama gerçekten kanalıma abone olmayı asla unutmuyorsunuz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu da yankılandı sesim. Remix olunca, remix'i açınca ses yankılanıyormuş. Görüyorsunuz, böyle ses çıktı. Evet, mikrofonumuzu da inceledik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.